Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Belediyemiz tarafından geçtiğimiz Mart ayında düzenlenen törenle temeli atılan Çepnidere Çok Amaçlı Salon ve Halı Saha Projesi'nin devam eden çalışmalarını Başkanımız Çetin Akın yakından takip etti. Çeşitli organizasyonlarda kullanabilecek modern ve işlevsel çok amaçlı salon ve halı saha bölgenin önemli bir eksiğini gidermiş olacak. Türkmen Yolu, Tezcan ve Arif Şentüfekçi Sokak'ta kendi ekiplerimiz ve imkanlarımızla sürdürdüğümüz yol yenileme çalışmalarının son durumunu Başkanımız Akın, Başkan Yardımcılarımız Ahmet Taşkan, Fırat Onaz, Fen İşleri Müdürümüz Eliş Ceren Müftüoğlu ile birlikte inceledi. Çocuk Kültür Sanat Merkezi öğrencilerimiz Müzeler Haftası dolayısıyla Turgutlu'nun tarihi açılan kapısı olan Turgutlu Kent Müzemizi ziyaret etti. Kent Müzesi sorumlumuz Mehmet Gökyaylı'nın rehberlik ettiği ziyarette minikler yaşadıkları kentin tarihini yakından öğrenme fırsatı buldu. Daha yaşanılabilir bir Turgutlu anlayışıyla başlattığımız ve eş zamanlı olarak devam eden projelerimizden biri olan Cuma Pazarı projesi hızla ilerliyor. Başkanımız Çetin Akın, Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Cumhuriyet Halk Partisi Turgutlu İlçe Başkanı Hüseyin Oğuz ve meclis üyelerimiz ile birlikte Cuma Pazarı proje alanımızı ziyaret ederek kurban kesimine katıldı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı Dağcılık Akademisi iki bin yirmi üç yılının ilk kamp etkinliğini Muğla Köyceğiz Yuvarlakçay'da gerçekleştirdi. Türkiye Dağcılık Federasyonu kural ve yönergelerine uygun olarak düzenlenen kamp etkinliğine kırk altı doğasever katıldı. Kampta birçok katılımcı ilk kez çadır kurup çadır ve kamp hayatını yakından deneyimleme fırsatına sahip oldu. Belediyemiz bünyesinde faaliyet gösteren ve okul öncesi eğitimi ücretsiz vererek Türkiye'de bir ilke imza attığımız Çocuk Kültür Sanat Merkezimizin hizmete başlamasının yüzüncü günü düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz Geniş Sokak ile Kılınç Sokak'ta yol yenileme, bordür ve parke taşı döşeme çalışmalarını tamamladı. Tezcan Sokak ile Arif Hikmet Şentüfekçi Sokak'ta ise yol kaldırma, yenileme ve bordür taşı döşeme çalışmaları sürdürülüyor. Söz konusu sokaklarda çalışmalar tamamlandığında toplamda beş bin iki yüz elli metrekare parke ve bin iki yüz metre bordür taşı döşenerek yol yenilenmiş olacak. Ekiplerimiz ayrıca Hanımeli Sokak, Arabacılar Sokak, Çakır Sokak, Gökhan Sokak, İç Sokak, Alperen Sokak ve Gar Sokak'ta parke taşı ve bordür döşeme ile tamirat çalışmalarını tamamlarken ana sokakta tamirat çalışmalarına devam ediyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Aşağı Bozkır Camisi'nde dış cephe boyama ile Turgutlu Anaokulu'nda korkuluk boyama çalışmalarını tamamladı. Kayrak Mahallemizde ise çocuk oyun grubu alanında kauçuk zemin kaplama ve boyama çalışmaları devam ediyor. Ekiplerimiz ayrıca Turgutlu İlçe Müftülüğü ile Şehit Hakan Uykan Parkı alanına vatandaşların güneşten korunarak dinlenebileceği dekoratif kamelyaları yerleştirdi.
Manisa'nın tek kadın basketbol takımı olarak Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde mücadele eden kadın basketbol takımımızda yeni sezon hazırlıkları devam ediyor. Geçtiğimiz yıl baş antrenörlük görevine getirilen Kaan Artun ile yola devam etme kararı alındı. Teknik kadroda tecrübeli çalıştırıcı Ceyhan Önk, A takım yardımcı antrenörü ve altyapı koordinatörü olarak görev yapacak. Kırmızı Siyahlıların ekibinde A takım yardımcı ve altyapı antrenörleri Batuhan Cantak, Büşra Çeçen ile deneyimli sağlıkçı masaj terapisti Ersin Subaşılı da yeni sezon teknik kadrosuna dahil olacak. Geçtiğimiz sezon takımın formasını terleten oyuncu Emine Çetinkaya ise teknik ekip kadrosuna katılarak A takım yardımcı ve altyapı antrenörü olarak görev yapacak. Takımımızın idare menajerliğini ise geçtiğimiz sezon aynı görevde bulunan Hüseyin Pamuk üstlenecek. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.